Merhabalar, ben Berat, on üç yaşındayım. Okulumuz yedi A sınıfında öğrenim görüyorum. B M S Robotik takımının kaptanıyım.
Merhabalar, ben Selin, on üç yaşındayım. Okulumuz yedi B sınıfında öğrenim görüyorum. B M S Robotik takımının bir üyesiyim.
Merhabalar, ben Mehmet, on iki yaşındayım. Okulumuz altı A sınıfında öğrenim görüyorum. B M S Robotik takımının bir üyesiyim.
İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması Afet Yönetimi Kategorisi İlkokul Ortaokul seviyesinde katılıyoruz. Projemizi geliştirme fikri yaşadığımız coğrafyada yaşanan sıkıntılardan esinlenerek ortaya çıktı. Şöyle ki yaşadığımız köy iki dağın arasında bir vadide yer alıyor. Kışın kar yağdığında tüm yollar kapanıyor ve ulaşım imkansız hale geliyor.
Biz de hayvansever üç arkadaş olarak zorlu kış şartlarında aç kalan hayvanların ölmesini engellemek adına doğal yaşama zarar vermeyecek şekilde ne yapabiliriz diye düşündük ve aklımıza bu proje fikri geldi. Karadan ulaşımın olmadığı bir bölgeye havadan daha rahat ulaşabileceğimizi düşündük. Bunun için İHA'ları inceledik ve istenilen noktaya çok yakın mesafede kargo teslim-, teslimatı yapabilmek için bir drone'un daha çok amacımıza hizmet edeceğine karar verdik.
Drone üzerinde karar kıldıktan sonra bu drone'un tam olarak ne yapmasını istediğimizi planlamaya geçtik. Drone öncelikle hem uzun mesafe gidebilmeli hem de uzun süre havada kalabilmeliydi. Aynı zamanda yük taşıma kapasitesi olmalıydı. Bunun için drone konfigürasyonlarını inceledik. Ayrıca G P S üzerinde belirlenen noktalara ot- otonom olarak giderek kargo teslimatını yapabilmeliydi. Tüm bu veriler ışığında projemiz için kolları sıvadık.